Sevgili öğrenciler merhaba. Ben İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitimi Bölümü Hareket Antrenman Bilimleri Ana Bilim Dalı Başkanı Orkun Akkoç. Bugün Hareket Antrenman Bilimleri Ana Bilim Dalı ile ilgili öğrenci alım süreçleri, ders süreçleri, öğrenim süreci ve mezuniyet süreci ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Hareket Antrenman Bilimleri Ana Bilim Dalı Antrenörlük Eğitim Programı'nın altında bulunan iki ana bilim dalından bir tanesi. Bunlardan biri spor sağlık bilimleri, bir diğeri hareket antrenman bilimleri ana bilim dalı. Bu programlarda, bu iki programda hareket antrenman bilimleri ana bilim dalında mevcut şu anda yüksek lisans ve doktora programı olmak üzere iki program yürütülmekte. Bugün mevcut olarak 32 tane yüksek lisans öğrencimiz, 30 tane de mevcut doktora öğrencimiz, toplam 62 tane öğrencimiz var. Bu programda öğrenciler neler yapıyor? İsterseniz biraz onlardan bahsedelim. Bu programda öğrenciler kendi lisansüstü alanları ile ilgili mevcut bilimsel çalışmalarını yürütüyorlar ve tezlerini yazıyorlar. Bilimsel çalışmalarını yürütüyorlar. İlgili alanla ilgili bilimsel faaliyetlerini yürütüyorlar. Programda öğrencilerimiz, mevcut programda öğrencilerimiz yüksek lisansta bir sene kuramsal bilgi alıyorlar. Kuramsal bilgiye ek olarak bir senede tez yapıyorlar. Maksimumda 3 yılda bu programı tamamlamak zorundalar. Doktorada da bir yıl kuramsal bilgi, 3 yılda tez dönemi olmak üzere minimum 4 yılda program tamamlanıyor. Lisans programında genel kontenjanlardan bahsetmek gerekirse yüksek lisans programına 10 tane Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, 2 tane yabancı uyruklu vatandaş olmak üzere toplamda 12 tane öğrenci kabul ediliyor. Genel başvuru koşullarına baktığımız zaman ALES'ten herhangi bir puan türünden tezli yüksek lisans için 60 puan almaları gerekiyor. Dilden de herhangi bir puan zorunluluğu olmuyor. Tezli yüksek lisansın ders öğrenim sürecine baktığımız zaman 2 yarı yıl ders dönemi, 1 yılda toplamda tez dönemi olmak üzere en az 2 yılda öğrenim süreci sürüyor. 3 yılda öğrenim sürecini tamamlayamayan öğrencilerin kaydı otomatik olarak enstitü tarafından siliniyor. Tezli yüksek lisans programında en az 21 kredi 60 AKTS alınması zorunludur. Aynı zamanda 7 ders ve 1 tane seminer dersinin alınması da diğer bir zorunluluktur. Doktora programı genel kontenjanlarına baktığımız zaman 5 tane Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, 2 tane yabancı uyruklu vatandaş olmak üzere toplamda 7 öğrenci bir dönemde alınıyor.
Doktora programı genel başvuru koşullarına baktığımız zaman ALES'ten herhangi bir puan türünden 65, dilden de 55 alma zorunluluğu var. Doktora başvuru özel koşulları doğrudan başvuruyla kabul edilecek bölümlere, programlara bakıldığında hareket antrenman bilimleri, spor sağlık bilimleri, beden eğitimi ve egzersiz, egzersiz ve spor, tezli yüksek lisans mezunları, BESYO veya spor bilimleri mezunu olmak koşuluyla programa doğrudan kabul ediliyorlar. Bilimsel hazırlık koşuluyla programa öğrenci alınmamakta. Doktora programı başvuruların değerlendirilme süreci ALES puanının %50'si, lisans ortalamasının %5'i, yüksek lisansın %5'i, mülakat puanının %30'u, yabancı dil puanının %10'u toplanıyor. Genel sıralama yapılıyor. Mülakat puanının doktora programına kabul edilebilmek için bu puanın ortalamasının ve toplamının en az 75 olması gerekiyor. Doktora ders aşamasına baktığımız zaman 1 yıl ders dönemi, 3 yıl tez olmak üzere minimum 4 yıl sürüyor doktora programı. Doktora programında almanız gereken AKTS 60 AKTS ve 24 kredi alma zorunluluğunuz var. Bununla birlikte doktora programında en az 8 ders artı bir seminer dersi alma zorunluluğu bulunuyor. Sevgili öğrenciler, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitimi Hareket Antrenman Bilimleri Anabilim Dalı'na sizleri bekliyoruz.